Sevgili dostlar, bugün Profesör Doktor Atıf Hoca'nın bizlere öğrettiği çok güzel bitki ilacından, gülleci bulamacından bahsetmek istiyorum. Yapımı çok kolay. Bahçedeki bütün bitkilerinize, ağaçlarınıza, çiçeklerinize kullanabileceğiniz muhteşem bir ürün. Çok basit. Siz bu değerlerin oranlamasına göre az çok yapabilirsiniz. İlk ürünümüz sönmüş kireç kullandım ben. Sönmemiş de kullanabilirsiniz. 3 litre sönmüş kirece 3 litre kükürt kullanarak yapılacak. Bazı kaynaklarda sönmüş kireci biraz daha yarı yarıya kullanımı öneriliyor. Fakat etkili olması için özellikle son araştırmalar, Profesör Doktor Atıf Hoca'nın talebeleri 3 litre kükürde 3 litre kireç kullanmayı öneriyorlar. Ben daha etkili olsun diye bu tarifi yapmak istiyorum. Beraber yapalım.